Elektronik haberleşme, havacılık ve uzay teknolojilerine ilişkin araştırmalara destek sağlayabiliyordu. Bu mevzuata raylı sistem ve denizcilik teknolojileri ibaresinin eklenmesiyle söz konusu sektöre de sektörlere de destek verilmesinin önünü açmış olduk. Bu noktada UTAM ve ARUS işbirliğinde düzenlenen zirvenin amacı da ülkemizde raylı sistem Ar-Ge projelerinin geleceğine yön vermek ve stratejik işbirliklerini sağlamaktır. UTAM eliyle bugüne kadar demiryolları özelinde haberleşme sistemleri için beş ayrı projeye otuz dört milyon, otuz dört milyon liranın üzerinde Ar-Ge destek fonu sağlamıştık. Artık bojiden tekerlek setine, lokomotiften vagona, motordan rulmana, raylı sistemlerle ilgili her unsur için yerli ve milli teknoloji geliştirme desteğini sağlayabileceğiz. Şimdi bakanlığımızın sağladığı Ar-Ge destekleri sayesinde raylı sistem firmalarımızın çok daha başarılı ve yenilikçi işlere imza atıp üretim yelpazelerini geliştirerek uluslararası arenada ön sıralarda yer alacağına ve demiryolları sektöründe bir, bir daha ithalattan bahsetmeyeceğimize ben canı gönülden inanıyorum. Bakın, U N I F yani Avrupa Demiryolu Endüstrisi raporuna göre demiryolları araçlarının pazar büyüklüğünün altmış üç nokta üç milyar avro ulaştığını, ulaştığını görüyoruz. Bugün hem müteahhitlerimizin yurt demiryolu altyapı projeleri hem de raylı sistem araçları üreticilerimizin ihraç ettikleri ürünlerle yılda yaklaşık bir milyar avro gelir elde ettiğimizi söyleyebilirim. Ama bunun bizler için yeterli olmadığını ve daha büyük miktarlara ulaşabilecek kapasitede olduğumuzu ben gerçekten düşünüyorum. altmış üç milyar avronun üzerinde olan demiryolu araçları pazarından daha fazla pay almak için hep beraber çalışmalıyız. Demiryolu sanayimizde hedeflerimizi büyütmeli, hayallerimizin sınırlarını daha da geliştirmeliyiz. Bildiğiniz üzere gündemimizde Kalkınma Yolu projesi var. Irak'ta inşa edilen Fav Limanı'ndan Londra'ya kadar kara ve demir yoluyla Avrupa'nın her ülkesine kesintisiz ulaşım bu vesileyle sağlanmış olacak. Bu kapsamda Ovaköy'den Edirne'ye kadar uzanan iki bin doksan dört kilometrelik güzergahtaki demiryolu altyapımızı geliştiriyoruz. Burada demiryolu sanayimizin ve pazarımızın gelişmesi açısından çok büyük bir fırsat olduğunu da sizlere ifade edebilirim.
Bu noktada kalkınma yolunun hayata geçmesiyle bu koridor üzerinde işletme yapacak olan şirketlerin hat üzerinde kullanacağı yeni tren setlerinin ülkemizin, ülkemizin firmaları tarafından yerli ve milli olarak üretilmesi önemli hedefler.